Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayım. Hoş gelmişsin.
Şu adam kim? Bıyıklı olan.
Bilmiyorum.
Polis mi? Polis mi diye sordum sana.
Bilmiyorum. Galiba. Niye soruyorsun ki?
Yani polis falansa tedbirli olmak lazım diye.
Gidip konuşalım.
Abartma. Susuz gözlülük yapıp benim canımı sıkma. Kendi gözlerinle gördün. Eğer dediklerimi yapmazsan annen de baban da ikisi de ölür.
Buyur dayı.
Eyvallah. Bir of desem karşıki dağlar yıkılır diyorsun ha Yakup.
Sorma dayı. Bildiğin gibi değil.
Bilirim. Bilirim Yakup. Evlat acısını bilirim.
Kusura kalma dayı, senin de kaybın vardı. Yaranı deştim.
Daha ilkokula gidiyordu. Görevdeydik. Doğuda. Haber geldi. Teröristler kızımın okuduğu okulu basmışlar. Yetişemedik.
Şerefsizler kapıyı dışarıdan kilitlemişler. Okulu ateşe vermişler. Öğretmenimizi, kızımı, arkadaşlarını, hepsini kaybettik. Bu bebelerin, minik şehitlerimin korkudan birbirlerine sığınmışlar. Bedenlerini ayırt edemedik. Bilirim evlat acısı. Gelir şurana taş gibi oturur. Gitmez. Gider dersin, gitmez. Tevekkül edersin. Allah'tan sabır dilersin. Unutursun. Ama bir şeyi hatırlatır yine. Tevekkül ettik. Yaradan'a sığındık. Sabır diledik. Her şey haktan dedik. Unutulmuyor be Yakup. Kimse yaşatmasın Allah. Sana da yaşatmasın.
Amin. Mekanları cennet olsun.
Amin inşallah minicikler.
Dayı, yüzü gözümün önünden gitmiyor. Daha yeni duydum baba demesini. Yıllar yılı uzaktan izledim onu. Benim yüzümden başına bir bela gelmesin diye. Şimdi şu halime bak.
Enseyi karartma be Yakup. Allah'tan ümit kesilmez. Allah'ın izniyle bulacağız kızını.
Eyvallah.
Eyvallah abi. Eyvallah. Unutulmuyor be abi. Birden karşına çıkıyor işte böyle. Kusura bakma.
Estağfurullah.
Evet, yanımda. Hayır, bir aksilik yok. Tabii. Talimatlara göre hareket ediyorum. Bekliyorum.
Derman, senin yapacağın işin içine su dökeyim de tozutma. Bu neymiş ya?
Allah Allah. Tozun toprağın içinde büyüdük. Ne ya? Sen sanki sarayda mı büyüdün yani?
Derman sen tozunu alırım ha. Vallahi tozunu alırım bak senin ha.
Sen bana laf edene kadar benim yokluğumda buraya iki tane süpürge çalsaydın böyle olmazdı. Şuraya bak. Yakışıyor mu hiç? Yakup abi görse ne diyecek?
Yakup abi görse ne diyecek? Yakup abi görse ne diyecek? Sen adamın kalbindeki elması kaybetmişsin. Adamın gözü başka bir şey görüyor mu zannediyorsun?
Hadi kalk artık, yoksa elimden bir kaza çıkacak. Hadi. Kalktım tamam. Hadi.
Ben de nereye baksam Damla bacıyı görüyorum. Al. Yine gördüm.
Ne gördün?
Damla bacıyı gördüm işte.
Nasıl gördün? Nerede gördün? Ya Derman ne diyorsun Allah aşkına ya?
Geç şöyle.
Nerede, buraya mı girdin?
Ne bileyim burada gördüm işte.
Buraya burada gördüm dedin de.
Eğer yakalanırsak onları da öldürürüm. Sessiz ol.
Pardon abla, bir şey soracağım. Sen bu boylarda sarı bir bayan gördünüz mü demin buradan geçen?
Yok, görmedim.
Görmedin ha?
Hayır, görmedim.
Eminsin?
Görmedim kardeşim kimseyi.
Görmedim diyor ya.
Görmedim diyor değil mi? Ne? Ne ne? Ne ne? Giden kadın gibi sen de hiç kimseyi görmedin. Olmayan bir kızın peşinden beni koşturuyorsun Derman ya.
Ne bileyim ya, ben her gördüğümü Damla sanıyorum ya.
Bana bak. Abiye hiçbir şey söylemek yok. Bak ağzından bir şey kaçırma, yemin ediyorum adamın yüreğine iner. Bu sefer dışarıdan içeriye sokamayız adamı.
Merak etme, bir şey söyleme.
Konuşmuyorsun.
Tamam söylemeyeceğim ya.
Tamam de haydi.
Allah Allah.
Allah Allah diyor. Bir de koşturuyorsun beni.
Ne yapayım, gördüm daha, Allah Allah, görmediğim bir şey değil.
Görmemişsin işte, yok orada değil.
Koş.
Oraya gör.
Koş.